Olan kişi, olay, durum, şampiyon sizsiniz. Sizin şampiyonunuz, sizin oynadığınız şey. Bunu unutmayın. Eğer ki bunu unutup ah şu Ezreal şunu yapmasaydı dediğiniz anda siz kesinlikle ve kesinlikle topu başkasına atıyorsunuz. Ben zaten mükemmelim. Adam iyi oynasa kazanırdık zaten demiş oluyorsunuz. Mesela ben deminki oyun 1-0 oynasaydım, Fiore'yi böyle ezmeseydim bu oyunu bu kadar kolay kazanabilir miydik? Soru işareti. Ama ben 11 kere adamı kesersem oyunu kazandım mı? Kazandım. Anlatabiliyor muyum? Olay bundan ibaret. Bunu unutmayın. Şimdi başlatıyorum.
Alacağı ittirme
Ha, takım komplarını söylüyordum. Takım kompu olarak sağ tarafın top lane'i kazanıyor. Jungle matchup'ı eşitimsi. Ama Jarvan early'de, yani oyunun erken safhasında daha güçlü. Seju late'de daha güçlü. Corki Ryze matchup'ında Corki free farmlarsa Corki bayağı güçleniyor. Ama Ryze matchup'ında da çok free farmlayabileceğini düşünmüyorum. Karşıda Ryze olmasının şöyle bir avantajı var. Bunu almak zorunda. Arındırı almak zorunda. Yani Cleanse almak zorunda. Cleanse aldığı zaman TP alamıyor. Power spike'larını, yani güçlenme safhalarını biraz geç yaşıyor Corki. Öyle bir sıkıntısı var. Ama genel anlamda yine eşitimsi bir matchup. Bot lane matchup'ında da şu ikili bence şu ikiliye kıyasla daha iyi. Devam edelim bakalım.
avantajıyla Sangman'ın ormanda neler yapacağı da önemli. Çünkü üstten alacaklar.
Maç nasıl gelişmiş, neler olmuş bilmiyorum.
Erken oyunda belli bir seviyeye kadar ortadan alacaklar.
Göreceğiz. Bu arada sakat doğdum. Chat'e bir kere daha yazabilir misin?
Ve az önceki maçta iki koridordan alınan üstünlüğün ormancı üzerinde ne kadar baskı oluşturabileceğini Stomage ve Frozen ikilisi bence gösterdi.
Aa, buldum ben seni. Tamam, yazmışsın.
Bu arada Sangman alt koridora yakın. Bu arada alt tarafta sıçrayla birlikte bu oyun Sangman yetişebilecek mi?
Eyvah, hapşıracağım.
Bakalım buraya ilk kan döküldü. Holy sıçrayı kullanamadı orada.
Abi göremedim hapşırdığım için ya.
Birlikte bu. Bu arada Sangman alt koridora yakın. Bu arada alt tarafta sıçrayla birlikte bu oyun Sangman yetişebilecek mi bakalım buraya ilk kan.
Mesela. Bak. Crossman kim? Crossman. Çok teşekkür ederim orada hep beraber. Crossman kim arkadaşlar? Crossman Burak adında genç, yetenekli bir orta koridor oyuncusu. Crossman'i bundan önce Sup Akademi'de görmüşsünüzdür. Farklı farklı akademi takımlarında görmüşsünüzdür. Yani rastlamışsınızdır, görmüşsünüzdür her türlü. Ama burada bir ama var. O ama ne biliyor musunuz? Çocuk yetenekli bir çocuk. Solo queue'da da support oynuyor. Yani destek oynuyor. Genel anlamda da iyi bir seviyede oynuyor. Yani çocuk yetenekli, her rolde oynayabilir. Mesela şurada yaptığı bir şey. Mesela bir Salih'in bir öğrencisi olsa bu kadar iyi oynar. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki Salih'in öğrencisi olsa daha iyi oynar. Benim öyle metafor kullandığıma bakmayın ama genel anlamda bu şekilde.
Bu arada Sangman alt koridora yakın.
Mesela burada yaptığı engage, burada yaptığı savaşı başlatma mekaniği support'un yapacağı bir mekanik değil çoğu zaman.
Bu arada alt tarafta
Bunu çoğu support yapmaz abi, yapamaz.
Ben böyle bir support'un Galio oynayıp da bunu yaptığını görmedim. Çünkü sınırlarını biliyor. Galio oynadığı için, orta koridor olduğu için sınırlarını biliyor.
Sıçrayla birlikte bu oyunu Sangwan yetişebilecek.
Mesela çok güzel bir pick o yüzden. Galio alması. Mesela eminim ki Thresh banlamıştır karşı takım. Bak banlamışlar. Niye biliyor musunuz? Crossman sadece Thresh oynuyor. Solo queue'da support kaldığında. Zaten buraya gelmiş oynamasın diye banlamışlar.
Sıçrayı kullanamadı orada.
Ama çocuk ne yapmış? Çalışmış abi. Kendi elinin ısınık olduğu bir şeyi, şampiyonu destekte oynuyor. Çok doğal, çok güzel. İyi bir şey yani bu.
Kitle kontrol zincirlemesine.
Galio oynuyor olması.
Galio ile neler yapabileceğini gösterdi. Ve Alev Ejder'i de peşine.
Bu arada Beşiktaş burada savaş istiyor. 1300 Alev Ejderi Crossman orada olabildiğince tanklamaya çalışıyor. Işından da kullanılacak. Burada Steve Murphy almayı başardı. Penk'in ışınlanı yok. Oli'ye geldi bu noktaya ama Alev Ejderi'nden sonra pek de devam etmeyecek ki buradaki savaş. Beşiktaş'a gidecek gibi duruyor. Nagna orta koridordan bir 160 altın daha cebine koydu. Ve artık kule altında da rakiplerinin canını sıkmaya devam ediyor. Hatta 3 kişilik bir ekip var burada.
Kule düştü.
Teslimatıyla birlikte gelmesi var. İlk kule Bursaspor'a gitti. Şimdi bu kule altı deneyecektir burada Beşiktaş.
Hayda.
Penk'in ışınlanı da var. Bu arada Ryze'dan kullanılan bir mekan sapması, kule altında kalan bir filter.
Onun kurtulma imkanı yok. Mesela bu çok basit ve büyük bir hata. Şimdi olay ne? Olayı söylüyorum. Takımınız ne yapıyor arkadaşlar? Bakın sizin, yani bu genelde profesyonel arenalarda olan, yaşanan bir durum. Ama profesyonel olup da bunu yapmamanız lazım.
Berke yardım et Berke. Ah siktir, çarp kaçtı.
Yani bunun yaşanmaması lazım.
Otofilden sup geliyor adam bot pre gideceğiz deyip sal diyor kim ne diyorum ona göre lane değişip hero alacağım adam ananla yazıyor kaptan.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Geçen gün Kaan'la 5'e 5 oynuyoruz. Bak Kaan'la Elvin'le 5'e 5 oynuyoruz. Placeholder diye bir tabir vardır LoL'de. Bir hero'nun, bak eskiden de bu, çok eskiden yani 4-5 sene önce kullanırdık biz bunu. Eskiden bizim hesaplarımızda her hero yoktu. Yani bir oyunu bir sene oynayınca her hero'ya sahip olamıyor o hesap. Şimdi öyle olunca biz abi belirli hero'ların yerine başka hero seçerdik. Mesela derdik ki farz-ı mahal Jarvan alacağız. Orada Jarvan almamız lazım ama Jarvan'ım yok. Gidiyordum Garen alıyordum mesela. Karşıya yazıyorduk. Garen eşittir Jarvan. He, adam biliyordu onun Jarvan olduğunu. Sonra da lobiyi kurup baştan oynuyorduk. Mesela Kaan şöyle bir şey yaptı. Garen aldı ve geldi dedi ki bizim pick'imizi siz tahmin edin dedi, çıktı. Örneğin. Yani bu bunun gibi bir şey. Hani bunlar olur, yaşanır. Ama takmamak lazım abi. Sal gitsin, sen eğlenmene bak ya. Boş ver yani. Elin Kaan'ı bile bunu yapıyor ya. Solo queue'daki adam niye yapmasın yani? Bunu demek istiyorum.
Hatta 3 kişilik bir ekip var
Buraya dönüyorum. Buradaki basit hatayı anlatıyorum.
burada.
Kule düştü.
Şimdi 3 kişi bakın. Bursa'da bir oyuncu olayım, tamam mı? Bursa'nın AD carry'si ben olayım. 3 kişi top kulenizi alıyor. Sizin takımınız. Sizin takımınız alıyor abi. Corki, Jarvan, Urgot. Top kuleyi alıyor. Ve diyor ki eminim oyunda diyorlar ki aldık kuleyi, aldık. Bunun dendiğine eminim. Şimdi aldık denirken burada kimse de yok denir. Kesinlikle. Yani burada ne jungle var ne top var. Bunlar görünmüyor. Bakın Jayce'in nerede olduğuna bakın.
Canını sıkmaya devam ediyor.
Bakın Jayce'in nerede olduğuna. Jayce kendini bile göstermiyor. Çünkü biliyor. Ölebilir. Şu anda bir engage flash'ı gider. Mesela Jarvan EQ ulti atsa flash'ını kaybeder. Büyük bir şey. Şimdi hal böyle olunca Jayce kendini saklıyor. Bursa'da diyordur ki eminim kimse görünmüyor. Şimdi böyle bir call geldiği zaman, böyle bir bilgi geldiği zaman bot lane'in, bakın oyun denge oyunudur. Bursa'nın bak şöyle durduğunu varsayın. Bursa'nın dengesi böyle kaydı. Burası top koridoru olsun. Bursa burada güçlü şu anda ama burada çok güçsüz. O yüzden bot lane'in çıkması lazım abi. Bakın şimdi olana.
Teslimatı ile birlikte gelmesi var. İlk kule Bursaspor'a gitti.
Bak bu kule düşecek değil mi? %100. Yarı can bu. Ama buraya 4 kişi geliyorlar biliyorsun. Nereden biliyorsun?
Ve artık kule altında da rakiplerin canını sıkmaya devam ediyor.
Bak. Bu Ryze tabi şu an görünmeyecek ama maçın tamamını göstersem görünecek.
Hatta 3 kişilik
Bu Ryze burayı pushlayıp bota iniyor abi. Pushlarken de görünüyor bu adam.
bir ekip var burada.
Bu bunu bota iniyor. Seju'yu görmemişsin burada. Seju kesin botta o zaman.
Teslimatı ile birlikte gelmesi var.
Bu ne demek? Bota dive deneyecekler 4 kişi.
İlk kule Bursaspor'a
Çıkacaksın abi. Bitti. Bitti yani. Bunun başka lamisi cimisi yok. Ben burayı outplay ederim. Buraya TP atarız. Şöyle hiç gerek yok. Burada bu kule ölecek. Kulenin yanında ekstra kill vermenin hiçbir mantığı yok. Bu oyun güvenli oynanmalı.
gitti. Şimdi bu kule altı deneyecektir burada Beşiktaş.
Gerek yok yani. Mesela bu Kalista'nın buraya gitmemesi lazım. Kalista'nın buraya da gitmemesi lazım. Kalista buraya gitse de ölür bu arada. Kalista buradan canlı çıkamaz. Çok geç artık.
Penk'in ışınlanı da var. Bu arada Ryze'dan kullanılan bir mekan sanması kule altında kalan bir Filter.
Bu daha ilk maç chat. Bu büyük bir hata mesela. Adamlar kule de alıyor.
O biraz fazla öne
Dursana.
Bak.
çıktı. Crossman burada skor alabilir mi acaba Farfetch?
Bir olmamış, iki olmuş. Kule artı 2 kill. Mesela Salih olsa burada ölmezlerdi. İşte Salih'in neye yaradığını da bu şekilde görebiliyorsunuz. Devam ediyorum.
Tutuştur bıraktı Farfetch ama yeterli olmayacak.
Bu arada Seraph'in şefkati de bitti diğer taraftan.
Bu arada Crossman öne doğru çıktı. İki kişiyi kışkırttı burada. Yalnız güzel bir hamle gördük Farfetch'ten.
Oo.
Steve Murphy kronometresi kullanıyor. Işından gelecek şimdi.
Güzel döndüler.
Burada ilk düşen isim Steve Murphy oldu. Galio 3 kişi havaya savurdu o noktada ama hasar veren taraf burada Beşiktaş.
Oo, öldüremedi de.
Sangon harika bir sıçra kullanıp çıktı oradan. İki skor Holy Phoenix'e gidiyor.
Aman diyeyim.
Aynen öyle. İkinci ejderlerini de alacaklar. Penki de üst koridora döndü. Oradaki minyonları hızlı bir biçimde ittirmek için. Üste dönüyor. Işınlanı var.
Ne alacak acaba üste döndü merak ediyorum ben. Üste dönüşünden vazgeçti bu arada.
Evet, sakat.
İsabet dalgası 4 kişi hasarını verdi ama Alev Ejder'ine de yardımcı oldu biraz.
Bu arada senin şeyi hallediyordum bir yandan. O yüzden yan ekrana bakıyordum.
Bu arada burada savaşmak istiyor Beşiktaş Ejderi verdikten sonra.
Hallettim. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi Olya orada ultisini gönderdi ama canı uzları çok fazla azalmadı rakiplerinin. Bu arada oldu biraz.
Buraya başa alıyorum.
Üste dönüşünden vazgeçti bu arada. İsabet dalgası 4 kişi hasarını verdi ama Alev Ejder'ine de yardımcı
Şimdi bu Infernal'da bir kere savaş çıkacak. O belli. Bakayım
Ayrıca çoktan
oldu biraz.
savaş nasıl çıkıyor.
Bu arada burada savaşmak istiyor Beşiktaş Ejderi verdikten sonra. Şimdi Olya orada ultisini gönderdi ama canı uzları çok fazla azalmadı rakiplerinin.
Oo, güzel fight.
Bu arada ilk skor Steve Murphy oluyor. Arka safları iyi sarktı. Crossman'in canı çok az. Yalnız hasar vermeye devam ediyor Peter. Nagne orada Peter'a bayağı bir hasar verdi ama Olia'yı kaybetti Bursaspor. Ardından Crossman de düşüyor. Şimdi mekan sapması gelecek. Bir sıçra Holy Phoenix'ten. Bir skor daha çıktı. Peter hayatta kalan son isim.
Farfetch. Farfetch'in yalnız canı o kadar az ki Filter hayatta şimdilik kalan son isim.
Nagne yerine mıhladı ve katliam skorunu da aldı burada Beşiktaş. Sangwan ve Farfetch kötü
Can 25 lira bağış atmış Can. Eyvallah Can. Çok teşekkür ederim ama Can'ın bağışının yazdığı şeyi göremiyorum. Yani ne yazmış göremiyorum. Can mesajını göremiyorum abi. Kusura bakma ama göremiyorum. Çok teşekkür ederim bu arada bağışın için.
pozisyonda kalabilir. Farfetch oradan uzaklaşabilecek mi? Olya rakibini yavaşlattı o noktada. Yan taraftan Crossman de geliyor. Farfetch'i bırakacaklar muhtemelen burada.
Flash olmadığını biliyorlar, o yüzden giriyorlar direkt.
Olya skoru aldı. Ölümden metalle birlikte.
Gayet güzel bir engage. Braum'un büyük hatası bu arada.
Alev Ejder'ine başladı bu arada Bursaspor. Şimdi gelen bir Sejuani ultisi. Galio ultisi alanı iyi kapattı.
Oo,
Sadece Sangwan
Urgot düştü.
Urgot çok çabuk öldü.
havaya kaldırdı. Zwyroo Panky kovalıyor. Zwyroo'dan iyi bir sıçra. Yan tarafta Pilter'ın üzerinde iki kişi var. Farfetch düşmek üzere. Nagne de düştü.
Bir dakika, bu fight nasıl böyle oluyor ya?
Panky kovalıyor. Zwyroo'dan iyi bir sıçra. Yan tarafta Pilter'ın üzerinde iki kişi var. Farfetch düşmek üzere. Nagne de düştü. Bu çok önemli haber yalnız.
Corki çok vurmuş.
Sangwan oradan çıkmaya çalışıyor.
Zwyroo!
Holy Phoenix üzerine Genius Ok geldi. Bu arada Pilter son vuruş yaptı ve buraya kadar dedi orada.
Zwyroo
Bu fight çok... Bakın bu fight'in gelişimi hemen analizleyelim.
De düştü. Panky
Fight'in gelişimi.
Metal'le birlikte. Alev Ejder'ine
Bakın daha ilk maç bu. Daha hiçbir şey izlemedik chat. Yeni geldiniz, hoş geldiniz. Daha hiçbir şey kaçırmadınız. Şimdi bu fight'in gelişimine bakın.
ne başladı bu arada
Corki, pardon Urgot yakalanıyor. Önde yakalanıyor. Önde duruyor ama yakalanıyor. Doğru.
Bursaspor.
Bu Urgot için fena bir şey değil.
Şimdi gelen bir Sejuani ultisi.
Urgot burada ölmeyeceğini düşünüyor ama Urgot çok hasar yiyor ve bayılıyor. Bu çok kötü bir haber Bursa için. Baya kötü bir haber.
Galio ultisi
Ama Corki bu fight'ı dağıtıyor. Güzel. Corki buradan kaçıyor.
alanı iyi kapattı. Sadece Sangwan
Güzel.
düştü.
havaya kaldırdı.
Jayce onu yarıyor. Aslında Corki burada savaş dışı kalıyor.
Zwyroo Panky kovalıyor.
Kötü bir şey. Burada öyle bir savaş yeri oluşuyor ki Kalista patır kütür vuruyor abi.
Zwyroo'dan iyi bir sıçra. Yan tarafta Pilter'ın üzerinde iki kişi var.
Ve ardından Corki çatır çatır crit vuruyor burada.
Farfetch düşmek üzere. Nagne de düştü. Bu çok önemli haber yalnız.
Ve bayıltıyorlar herkesi.
Sangwan oradan çıkmaya çalışıyor. Holy Phoenix üzerine Genius Ok geldi. Bu arada Pilter son vuruş yaptı ve buraya kadar dedi orada.
Mesela. Kalista burada 1000 altın alıyor Holy Phoenix'ten.
Zwyroo İnanılmaz bir hasar bıraktı arka taraftan.
Bitti bu oyun. Bitti yani. Bu Corki kastığı zaman Corki'yi kim tutacak karşıdan? Kimse.
Zvairo'nun hasarını yönemediler. Urgot daha savaş başlarken düşmüştü ama savaş başlarken
Devam edelim.
Zvairo adına şimdi Baron düşmek üzere, çok hızlı düşüyor.
Ki Corki kastı şu anda.
Crossman'den bir sıçra. Takım savaştan çıkmak durumunda kaldı Beşiktaş oyuncuları.
Sıçra mı?
Şimdi iyi pozisyon almaya düşüyor.
Sıçra mı attı?
Crossman'den bir sıçra.
Ha yok be. E atmış.
Takım savaştan çıkmak durumunda kaldı Beşiktaş oyuncuları. Şimdi iyi pozisyon almaya çalışıyorlar. Steve Murphy'nin canı çok az, arka tarafta bekliyor. 2000'de 1700 bin.
Berke yardım et Berke.
Steve Murphy içeriye girmeye çalıştı ama Olya aldı orada Baron'u.
Ah siktir, çarp kaçtı.
Olya.
Diğer soruyu da ben sorayım.
Olya bir de Sejuani skorunu aldı. Şimdi Crossman'den defansif ulti.
Tadından yenmesin Nahlen bronzdan çıkmak için hangi şampiyonu veya koridoru kullanmalıyız?
Olya ikinci skorunu da almayı başarıyor ve çok
Bronzdan çıkmak için hangi şampiyonu veya koridoru kullanmalıyız?
çok önemli bir hamle Olya'dan.
Her koridor her şampiyon abi.
Bursaspor Beşiktaş'ın başladığı Baron'dan hem Baron aldı hem de savaşı kazandı.
Bir yerden çıkmanız için, bir yere ulaşmanız için, bir yere hedef belirlemeniz için belirli
Hem de iki skor aldı.
Şimdi gelen mesafeden 3 kişi isabet ediyor orada.
bir koridor oynamanıza, belirli bir şampiyon oynamanıza gerek yok.
Sangwan'dan kullanılan ulti var. Şimdi ön tarafı tanklamaya çalışıyor orada Crossman.
Teşekkürler.
Canı çok azalan bir Steve Murphy var. Arka tarafta Nagne ve Holy Phoenix pozisyon almak isterken hasar vuramıyor rakiplerine. Sangwan da düşmek üzere Farfetch'ten sonra iki skor aldı Bursaspor. Nagne de düşecek ve Bursaspor
Evet be, Bursa'ya bak.
Oyunu bitirecekler.
RFŞL'deki ilk galibiyetine doğru adım adım ilerliyor.
Oğlum salihsiz Bursa nasıl kazanıyor?
Holy Phoenix ve Penk hayatta kalan son iki isim. Steve Murphy'nin canı çok az. Crossman'den sıçrayla birlikte bir kışkırt. Penki de düştü orada.
Cross.
Ve Holy Phoenix hayatta kalan son isim.
Cross. Ve yeni destek Crossman harika bir maç çıkardı gerçekten.
Bak bu maçı cidden temiz oynamış Bursa.
1-2 onluk bir skor.
Helal olsun.
95 civarlarında bir skor katkısı Crossman'den ve Bursaspor bu değişiklikle birlikte ilk galibiyetini alıyor ve sevinç çığlıkları da ekranda.
Bursa da inanılmaz sevinmiştir buna eminim. <laughs> Helal olsun lan çocuklara.
Ya evet, Zoe'ye karşı durmak.
Vallahi helal olsun.